Efendim bugün yine önemli günlerden birisini idrak etmekteyiz. Bugün üç Mayıs Türkçüler Günü. Türkçüler Günü nedir? Türkçüler Günü bin dokuz yüz kırk dörtte üç Mayıs'ta Türkçülük suçundan gözaltına alınan e, liderlerimizi, gençlerimizin mahkemede beraat etmeleridir. Ankara'da o yıllarda bir mahkeme kurmuştu, ona beraat etmeleridir. Ve o mahkemeye, o mahkemeyi izlemeye gelen e, Türklük şuuruna sahip olan insanlar e, mahkemeden çıkınca beraberce sokaklarda bir yürüyüş haline geçmeleriydi. Yani Türkçülüğün düşünce tarzından sokağa bir örgütlü hala cemaat halinin almasının başlangıcıdır. Yani Türkçülük sadece bir şuur değil ki aynı zamanda bir eylem türüdür. Bir davranış türüdür aynı zamanda. Bugün bütün Türk dünyasına kutlu olmasını ve o gün o hizmette yer alanlar, o hizmette o bayrağı taşıyanlar, o hizmeti yürütenler, bütün ve ahirete irtihal eden bütün e, liderlerimiz, liderlerimize Allah'tan rahmet başsağlığı dilerim. Başta Alparslan Türkeş olmak üzere Nihat, Nihat Atsız ve dava arkadaşlarına. O, o günden bugüne kadar da Türklük davasında, Türk dünyasının her bölgesinde, özellikle Türkmen elinde şehit olanlara Allah'tan yine bu mübarek Ramazan gününde de rahmet mağfiret dilerim. Davada hizmeti geçip de şehadete kavuşanlara da rahmet, mağfiret dileriz ve onları her zaman yad edeceğimize, tarih boyu unutmayacağımıza burada söz veririz. Tabii ki her milletin belli bir misyonu var. Türk milletin de en önemli misyonlarından birisi de tarih yapmaktır. Belki tarihi başkaları yazır ama tarihi Türkler yapır. Türk tarihini dünya, dünyadan çıkarırsa dünya tarihinde büyük boşluklar kalır. Avrupa tarihinde boşluklar kalır, Asya tarihinde boş, boşluklar kalır, Afrika tarihinde boşluklar kalır. Zaten burada Amerika, Avustralya dediğimiz o son yılların e, insanların yerleştiği kıtalardı. Ama önce dünya merkezi bu üç kıtadaydı. Bu üç kıtanın da ortasında zaten yine Türkler etkili medeniyete kurublar, hizmette bulundular. Onun için Dünya Türklere, bizlere çok çok borçludur. Türk milleti öteden beri hedefini kızıl elma yapıptı, nizam-ı alem yapıptı. Nizam-ı alem bugün avlamadır aslında ama Osmanlı zamanında bu terim nizam-ı alem idi. Bugün avla, avlama veya globallaşma dediğimiz. Ama onun manevi tarafı da vardı. Allah'ın nizamını dünyaya hakim kılmak idi, düzen getirmek idi o nizam çerçevesinde. Allah'ın tavsiye ettiği nizamları dünyada egemen kılmak idi. Bugün avlamada böyle değil. Avlamada belli kişilerin kafalarındaki düzeni insanlara empoze edirler, insanlara tahakküm etmeye çalışırlar. Yani Türk milletinin nizam-ı alem ülküsü bugünkü globalcıların e, avlama dedikleri e, şeyden çok çok farklıdır. Bizde maneviyatı var, Allah'ın öngördüğü çerçeveler var, nizamlar var. Burada kişisel menfaatler var, insanlığın zararı var, kuvvetin zayıfı ezmesi var. İnsanlar düzen, kurallar konusunda çok sabit çerçeve içerisinde hükmetmeleri gerekir. Bu sabit çerçeve de insani olmaması gerekir. İlahi olması gerekir. Çünkü insandan insana yerden yere, günden güne, seneden seneye farklılık, bir görüş farklılığı ortaya çıkar. Ama sabitse, Allah'ın öngördüğü çerçeve ise, o çerçeve her zaman, her yerde, her düzene ve her zamana da uyar. Onun için biz strateji olarak bütün e, hedeflerimize bunu öngörmekteyiz. Öz, öz hoşumuza giden nizamları da Allah'ın e, hoş göreceği nizamları dünya hakim kılmak istedik. Ve bu uğurda da çok çok milletimiz çok şehitler veripti, çok çabalar harcayıptı. Zaman zaman milletimizi zayıf etmek isteyenler en fazla bu yola koşurlar. Milletimizi tarih şuurundan uzak kılmaktır. Çünkü parlak bir tarihimiz o, utanmayacağımız bir tarihimiz o. Avrupa tarihi gibi değil. Uşaqları fırına atmak, birbirini kesmek, ateşte insan yandırmak o değil. Bizim tarihimiz gerçekten de utanılacak hiçbir hususu yoktur. Dolayısıyla ben Türk gencine derim ki dünyanın harasındaysa önce Türk tarihini, milletimizin tarihini gerçek e, kaynaklarından öğrensinler ve tarihi hatalarımızdan da ders alak. Elbette bizim de milletlerle tarih boyu bazı hatalarımız olur. Ondan da ders alak ki aynı hata tekrarlanmasın.
Biz Allah'a şükrederiz ki bizi Müslüman Türk yaratıptı. Onun için bu milletimize, dilimize, milli şuurumuza muhafaza etmek bizim davamızın özüdür, cevheridir. Biz özümüzü Türk yaratmadık. Allah bizi Türk yarattı. O şuuru verdi bize. Şuuru kimse kimseye verebilmez. Bu bir nasip meselesidir. Bütün halkımızdan dillerine, milletlerine, soylarına sahip çıksınlar. Hacı Bektaş deyip eli var, beli var, dili var, sahip çık. El dediğimiz burada bölgedir. Torpak, necə Türkmen eldirik. Aynı zamanda ferdi anlamda insanın özeldir. Dil dediğimiz Türkçedir, konuştuğumuz dildir. Onu gelip biz muhafaza edək. Bel dediğimiz geleceğimiz, gelecek nesillerimizdir. Bel dediğimiz ırkımızdır. Biz hangi milletden gelmişiz, o, o ırktır tabii. Bu da yani torpağı var, ırkı var, dili var, sahip çık. Dilimiz aynı zamanda Türkçedir tabii. E, dilimize, torpağımıza, ırkımıza sahip çıkmak zorundayız. Bu daha geniş anlamdaki Hacı Bektaş Veli'nin sözüdür. Eli var, beli var, dili var, sahip çık. E tabii ki şuurlu insanı yetiştirmek zorundayız. Şuurlu gencik, şuurlu toplum hem geçmişle irtibatını hiçbir zaman koparmaz, hem de gelecekle ilgili e, güzel programlar hazırlar, güzel hazırlıklar, hazırlıklar görer. Her şey hazırlıklı olmamız gerekmektedir. Bugün Türk dünyasının önemli sorunlarından birisi, e, hala da birçok bölgede Türk milleti esaret altında yaşamaktadır. Çin'de olsun, Rusya'nın belli bölgelerinde olsun, başka ülkelerde olsun. Bunların hak, kültürel hakları, siyasi hakları, bağımsızlıkları şu anda kontrol altındadır, başkaları tarafından kontrol edilmektedir. E, Türkçe dilimiz, iletişim dili tam hele bütün Türkler arasında bir sağlıklı bir iletişim dili şu anda hayata geçmişti. Nece Arapça işte insan işte Musul'dan Yemen, Yemen'e kadar, Musul'dan Mağrib'e kadar fasih Arapça, Kur'an-ı Kerim'deki Arapça birbiriyle anlaşırsa bir iletişim dilidir. Ama her bölgedeki Arap halkının ayrı bir lehçesi var.
Ama birbiriyle Kur'an-ı Kerim'le o iletişim dilini kullandıkları için çok basit anlaşabilirler. Türkler de tabii ki bir Özbekistan, bir Kırgız'daki kardeşlerimiz, Kazakistan'daki kardeşlerimiz zaman zaman önemli toplantılarda biz görürük. Bunlar e, farklı diller arıyorlar. Türkçe'deki farklı diller iletişim dili olarak kullanırlar. İletişim dili daha önceki Türk Dünyası kurultaylarında İstanbul lehçesini öngörülmekteydi. Ve yeni Türk harfleriyle, tabi bu harflerde biraz ilaveler yapılacaktı. Bunu öngörmüştü. Mesela H harfi, K harfi, farklı harfler. Bir dört harfin eklenmesi söz konusuydu. Bunlar hala şey safhasında kaldı. Ee, tam uygulama safhasına geçilmedi. Ee, tabii ki Türk dünyasındaki Türklük şuurunun özellikle Azerbaycan'da, Kazakistan'da, Türkmenistan'da öne çıkması bu bizim için de bir e, teminattı. Teminattı. Türkiye'de de tabii ki her zaman bu Türklük davasına Türkiye öncülük yapıptı. Biz Irak Türkleri de bu uğurda çok mücadele vermişiz. Biz hukuken Irak vatandaşıyız. Irak devletin vatandaşıyız. Biz ona şu anda karşı değiliz. Ama biz millet olarak, kültür olarak, duygu olarak başka bir dünyanın da bir parçasıyız. Biz köprüyüz Türk dünyası ile Irak'taki halklar arasında. Onun için bu köprüyü sağlam tutmamız lazım. Her iki tarafın bir köprü necə köprü olur? İki taraftan bağlantısı olur. Bir taraftan kalırsa özü köprü vazifesi görmez. Onun için buna, bu misyonu muhafaza edək. Türkmen genci bu çerçeve içerisinde yetişmesi gerekir. İslam'ın ahlakı, Türklüğün, Türklüğün şuuru ile mücehhez olması gerekir. Medeniyetle mücehhez olması lazım. Medeni bir toplumun, medeni bir dünyaya hizmet için, e, barış getirmek için, daha büyük hizmetler, hizmetlerde bulunmak için, e, dünyayı güzel yönetmek için de, en azından dünya yönetiminde katkısı olmak için de e, bizim bu çerçevede gençlerimizin yetişmesinde yetişmesi gerekmektedir. Bugün maalesef dünyanın yönetimde etkili olan karanlık güçler var. Bunlar ne insanlığa, ne de İslam dünyasına, ne de milletimizin, ne de devletlerimize, yaşadığımız devletlere hayır düşünmürler. Biz Türk dünyası güçlü olduğu zaman bu dünya içinde bir teminattı. Dünya içinde sammam emendi. Dünya daha iyi huzurda olur, barışta olur, e, kardeşlik hakim olur, adalet önde olur.
Onun için milletimizi kuvvetli edək, şuurumuzu daha fazla, tarih bilincimizi de artırak, e, çalışaq, tembelliği de bırakaq. E, bazı şeyler asla suç değil. Sen indi Irak'ta bile eskiden suç olan bazı hususlar vardı. Saddam sonrası kalktı. Kanunen suç kalktı. İndi her adam iki pasaport alabilir. Saddam zamanı iki pasaport izni yok idi, bilirsiniz. İndi devletler çok pasaportluğa da izin verirler. Çok nüfus cüzdanına da izin verirler. Onun için bu modern devlet tipleri dediğimiz son birkaç yüzyılda ortaya çıktı. Daha farklı farklı yapılanma dünyaya gidecek. Belki dünyayı artık şirketler yönetecekler. İktisadi şeyler olacak. Ama insan hiçbir zaman özünden kopmasın, tarihinden kopmasın. Milli şuuru her zaman sıcak tutsun, teze tutsun. Bu duygular içerisinde, bu düşünceler içerisinde Türk dünyasının Türkçe gününü canı gönülden kutlarım. Geleceğimiz aydın olsun inşallah. Teşekkür ederim.